Günlük hayatta da her gün çıkan yeni kanun veya yönetmelik değişiklikleriyle zorlanmıyoruz da değiliz. Hepimiz zorlanıyoruz. En başta ben zorlanıyorum. Çünkü bunları sizlere duyurmakla mükellef bir Ticaret ve Sanayi Odası'nın başkanı olarak görev yapıyorum. Ve muhakkak çıkan değişikliği sizlere, tabii ki kendi hukukçularınız var ama aynı zamanda bizim bunu sizlere ulaştırma gibi bir görevimiz var. Ve gerçekten onları tek tek böyle okuduğumuz zaman buradaki çalışma arkadaşlarımızın, genel sekreterimizin, diğer arkadaşlarımızın ne kadar zorlandıkları, tekstleri açıklayıcı bir şekilde dönüştürmeye çalıştıklarında canlı şahidi olarak burada bulunuyorum. Özellikle vergi mevzuatımızda yeni bir çağa geçelim dedik. Dijitalleşme çağına geçmiş durumdayız. Avrupa tabii bu konuda bizden biraz daha ileride. Ancak biz de bu konularda çok hızlı bir değişimi başkanımın sayesinde, ekibinin sayesinde yapmaya çalışan bir ülkeyiz.
Bu panel gerçekten çok anlamlı, çok kıymetli bir panel. Hepiniz değerli vakitlerinizden ayırdığınız, burada olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben de çok verimli panel olacağını düşünüyorum. Ve bu birliktelik, bu beraberlik şu anda gerçekten ülkemizin de çok ihtiyacı olan bir şey.
Bugün burada bir araya gelmemizin ve bu paneli tertip etmemizin temel nedeni vergi denetiminde yaşanan dönüşümü ve oluşturulan yeni modelleri, bu dönüşümün dayandığı risk temelli yaklaşımları ve dijital teknolojilerin vergi denetimi süreçlerindeki rolünü ve etkisini hep birlikte değerlendirmek ve siz değerli katılımcılar ile paylaşmaktır.